Merhaba arkadaşlar, bugün Mercedes Axor kullanacağız. Tırımız Stream Space. Ha, şu an direksiyonu tutarken video çekemiyorum. Şu an ailemden öbür üyelerim. Ha, arkadan da Mini Cooper geldi. Arkadaşlar, böyle tırımız. Şöyle üstündeki şey bana 10.000 liraya patladı, ışıklar falan şöyle. Şu an geceye kaç saatimiz? 3 3'ü 10 geçiyor arkadaşlar gece. Şimdi ya çalmasan düdüğünü kardeşim. Arkadaşlar, hasarımız bir herhalde. İçi böyle arkadaşlar. Böyle de sürmek çok zor ya. Arkadaşlar, sesi falan güzel. Tabi battık şu an. Eksi 43 bin liramız var. Hem de eksi eksi, sinirim bozuluyor. Yolu göremiyorum şu anda. Neyse. Ben sağa dönecekmişiz arkadaşlar. Kapalı görünüyor. Şöyle sağ sinyal de veremiyorum videoyu. Arkadaşlar. Şöyle çevirelim tırı. Arkadaşlar. Benim direksiyonum Snoopy V18. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bir yandan da şey yapamıyorum. Şöyle viteste kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, şöyle altımızda da pedallar var da görünmüyor arkadaşlar. Alt taraf karanlık. Şöyle odaklanmadı. Arkadaşlar, böyle işte. Şimdi korna falan yapmadım daha. Battık çünkü iyice. İşte onu düzeltmek için oynuyorum da arkadaşlar. Ben sıfır kamerasıyla aldım bu tırı, 103 bin euro. Arkadaşlar, zor aldım. Şöyle kaldırıma çıkalım da orada kalsın tır. Ha, çıkamadık da oraya. Dörtlerimizi yakalım. Mercedes Axor arkadaşlar, güzel tır. Bu arada ben birkaç alt sürümünü oynuyorum. Çünkü bilgisayarın ekran kartı pek şey değil arkadaşlar. Güzel tır yani. Biraz daha şey yapabilirlermiş. Yani ne bileyim.